Fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür kuşaklar yetiştirmek üzere gecesini gündüzüne katan çok saygıdeğer öğretmenler. Aydınlık yarınlarımızın teminatı sevgili öğrenciler. Konuşmama başlamadan önce ülkenin varlığı ve bütünlüğü tehlikeye girdiği anda bir an olsun dahi tereddüt göstermeden mübarek kanlarını vatan topraklarına akıtan şehitlerimizin aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyorum. Aramızda bulunan kahraman gazilerimize milletimiz adına bir kez daha minnet ve şükran duygularımı ifade ediyorum. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunun 92. yıl dönümüdür. 29 Ekim 1923 dünya ve Türk tarihinde sıradan bir gün değildir. Bugün Mustafa Kemal Paşa'nın Mayıs 1919'da Samsun'da yaktığı meşalenin Anadolu'nun tümünü aydınlatmaya başladığı gündür. Bugün topraklarımızda gözü olan işgalcilerle onların yerli işbirlikçilerinin tarih sahnesine gömüldüğü gündür. Bugün Anadolu'nun ebediyete kadar Türk yurdu olarak kalacağının tarih önünde tescillendiği gündür. Bugün Türk ulusunun onuruna, bağımsızlığına, haysiyetine sahip çıkma iradesinin somutlaştığı gündür. Bugün Türk milletinin kanıyla tarihe yazdığı Kurtuluş Savaşı destanının son cümlesidir.
Dövüşüyordu köle olmamak için iki kat.
Ordular, hiçbir zafere çiçekli yollardan gidilmez. Bununla beraber tüm umutlar kaybolmuş değildir.
Bizimle yükselecek Atatürk Türkiye'si. Sevgimizle, bilgimizle ulusumuzun hizmetindeyiz. Aklımızla, coşkumuzla atamızın izindeyiz. Uyduk görüşte bilgiye, gidişte ülküye biz. Tersine dönse dünya, yolumuzdan dönmeyiz.
Bu hazırlık, bu kıvanç Cumhuriyet içindir. Bu bağlanış, bu inanç Cumhuriyet için.